Merhaba arkadaşlar. Kimse beni tanımıyor zaten. Size bunu söylemiş olayım. Like atmayı da abone olmayı da unutmayın. Ee, takipçi kasmayı seviyorum. Kimse beni ta- tanımıyor. Hiç kimse izlemez zaten. Evet, Brawl Stars'la ilgili şeyler anlatacağım size. Brawl Stars'ta yeni bir harita geldi. Ee, Elmas Kapmaca'ya. Ee, unuttum ismini. Bilmem orayı da. Bu arada markete Brawl Stars'ta ücretsiz bir kostüm geldi. Kimse bilmiyordur güncellemeyi. Ama ben biliyorum. <laughs> Onlar değişti işte. Kutu değişti. Kutu yeri değişti. Öyle. Ne oldu? İyi misiniz? Görüşürüz. Hadi bay bay. Geçiyorum.